Number ten, Messi. Number thirty-three, Number twenty-four, Mohamed Salah.
Hadi abi. David Villa'yı almış ya.
Coming on the field, number eleven,
David Villa'yı almış.
Bak abi.
Neymar. Number eight, number seventeen, Vinicius Junior.
David Villa'yı almış onu ya.
Number twenty, Ribery.
David Villa'yı almış.
Number five, Ruben Neves. Number twenty-one, Sane.
What the hell?
Oo.
O nasıl bir debriyaj lan? O nasıl dikti lan öyle? Harbi diyorum oha ha.
Adamdaki
Ne?
sesin gelmiyor.
Ne? Lan?
Sesin gelmiyor. Donup donup duruyor.
<laughs> Lan? Oğlum. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? sıfır sıfır mı bitecek acaba maç? Çok ping var ya.
Lan oynayamıyorum ki internette.
Oynanmıyor ki oğlum pingten.
Pingine tüküreyim Mustafa. Bu nasıl internet?
Uranüs'ten çekiyor.
Şöyle belki.
<laughs> Arkada var ya senin elemanı falakaya yatırdı. Gel. Neyse. Geç içeri. Son. Son. Son koş. Ana son. Ana son. Neyse. Geç. Geç. Ya Pedri ne yapıyorsun? Neyse. Oğlum ben mi iki x şey oynuyorum? Adam mı? Ben mi iki x hücum oynuyorum? Adam mı oynuyor oğlum? Bu ne oğlum? Benim kadro bildiğin Esenyurt'ta.
Oğlum nasıl ping Mustafa? Adam pas atmıyor.
<laughs> Vallahi. Adam koşmuyor bildiğin oğlum.
The attendance for this match was seventy
Lan.
Dondu dondu.
thousand nine hundred eighty-seven.
Sana bir şey diyeyim mi? Benim internet net Uranüs'ten çekiyor var ya. <laughs> Oğlum dondu lan daha demin. Hadi. Oğlum. <laughs> Şey var yani şu. Milattan önce yapıldı denilen taş tabletler var ya. Hani biliyorsun değil mi?
He.
Mısır tabletleri diyorlar. Onun gibi oğlum şu an tablet.
He.
<laughs> İnternet Uranüs'ten çekiyor şu an.
İnternetim Uranüs'ten çekiyor tek kelimeyle. Lan adam koşmuyor. Tamam. Dondurma adamsın. Ay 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 ay. Dondurma adamsın ya. Oha.
Ne bak.
Messi. Hadi. Hayır be. Az kalsın Van Dijk topuzunu kayacaktı. Ne oluyor lan? O ses neydi? Dur. <clears throat> Bu Messi'yle ne oğlum, her topa yetişiyor.
Ya aptal Van Dijk, senin ne işin var burada ya?
Vallahi lan. Van Dijk'ın ne ne ar- ne alaka lan?
Mal Van Dijk onu da atamadı.
Boş kale lan. Boş kale. Van Dijk'ı oyundan çıkarıyor şu an. Net. Net Van Dijk oyundan çıkarıyor şu an. İleri. Ne yapacağımı biliyorsun zaten. Oha. O top nereye gitti lan öyle? Bu harbi foldü bak. Bu harbi foldü.
Oha.
Adama böyle gelişine şak diye bir koydu. Bam.
Dondu abi.
E iki tane armut var. Atamıyorsun ki pinkten.
Atamıyorsun. Nasıl ping ya?
Belki seninle alakalıdır da yüzde yüz pink ya.
Benim çekiyor oğlum internetim.
Lan bir saniye. Oğlum. Adamın Ribery kayacak net. Ribery kaydı. Hayır ya. Tam doksana giriyordu.
Tam çatala gidiyordu ya. Uzun at. Yakın atarsan gaysin. Bunu söyleyeceğim. Sadece. Oha lan.
Ne oldu?
Oha lan. Nasıl? Oğlum ben topa kayıyorum. Adam adam adama kayıyor lan Ramos gibi. Son son Ruben Neves'e kaydı daha demin. Yanlışlıkla. Topa kayayım derken Ruben Neves'e kaydım ya. Hayır. It's the right. Yes.
Şunu ya.
Sonunda. Sonunda gol atabildim.
Oo, yok.
Sonunda gol atabildim. Abi ne oldu? Hata.
Abi.
Bak bu sen normalde olsaydın, daha doğrusu ping olmasaydın şu anda dört tane falan atmıştın. Ne oldu? Offside.
Buradaydı.
Bir saniye. Abi bir dakika durur musun? Şunu hoş geldin gel.
Bekle.
Gel gel. Gel hayır gel.
Pas atmıyor ya.
Hadi. Hayır be. Şunu hoş geldin.
Pas atmıyor ya.
Harbi ama. Gel kızım. Hoş. Hoş. Hoş.
Oo, yo yo abi ya. Bu ne ya?
Üç. Şöyle. Son. Hadi. Ne oluyor lan? Lan? Hayır ya. Hayır be.
Bile bile atlamıyor bile.
Bravo. Bravo abi. Tamam anne ararım. Bir saniye abi. Abi dur az. Abi durur musun? Abi durur musun ya?
Sağ. Bir dakika abi.
Bekliyoruz seni.
Alo baba, yukarı gelsene.
Seviyorsunuz değil mi? Oğlum hiçbir yere gitmiyor.
Gel Cuma annem. Sağ ol abi. Abi sağ ol. Alo. Duyuyorsun değil mi?
Alo.
Geldim geldim.
Duyuyor.
Lan. <clears throat> Bir saniye, son niye zıplamadı orada? Lan dondu dondu.
Ya Van Dijk niye burada abi ya?
Vallahi lan. Bütün defanslar kalenin orada. Van Dijk'a bakıyorsun, adam şeyde neydi? Forvet'te anasını satayım. Bak bütün defanslara bakıyorsun kalenin dibinde. Lan Van Dijk neden forvet yerinde?
Bak almadı topu. Bak almadı topu. Almadı topu.
Foden abi bu çap zaten. Büyük ihtimal penaltılara kalacak ya.
Four added minutes has been indicated.
Fol.
Siktir lan. Ne oldu?
Fol kaydı.
Ya Mustafa kayma lan artık sen de.
Topa fol. Tamam abi tamam.
Allah'ım ya kayıp duruyorsun ya.
Tamam abi tamam. Tamam. Tamam abi.
Oğlum niye donuyor lan ikide bir? Hadi. Lan dondu dondu. Dondu.
At artık, vur artık şu şutu, vur.
<laughs>
Vur çocuğu.
Oha. Stopere çarptı.
Nasıl? Bak, küfür edeceğim ya. İlla küfür edeceğim ya. İlla küfür edeceğim ya. Amını sikeyim.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Kime diyorsun ya?
Would the father of a boy in a yellow t-shirt kindly make his way to the information center?
Kime diyorsun abi? Abi. Abi.
Sana demiyorum. Sana demiyorum.
Kime, Van Dijk'a mı?
Sana demiyorum.
Van Dijk'a mı dedim ya?
Substitution for Galatasaray, number five,
Sana demedim, sana demedim.
Van Dijk'a mı dedim diyorum ben ya.
Ruben Neves. Coming on the field is number sixteen, Rodri.
Yok daha demin Van Dijk'a sinirlendim mi?
Bekle Mustafa, dur, dalma. Dalma, dalma.
Tamam abi.
Başla.
Tamam abi. Hayır ya. Hayır ya. Yes. Uzaklaştır lan. Ne pas veriyorsun? Bilerek yaptım. Oblak. Abi at. Gelsin artık şu velet top. Lan. Oğlum Van Dijk niye hep burada lan? Bu Van Dijk niye hep ileride oğlum?
Mal çünkü.
Abi olmadı çıkar şunu oyundan ya. Yani
Ben kimi koyayım, kimi kimi?
başka stoper yok mu?
Yedekte yok.
Ha.
Sane var ya, senin bir daha ben alırsam bu oyuna.
Yenildim.
Mal sen.
Lan.
on saat önce bak. on saat önce geri çektim.
Vuracakken çalım mı yaptı o?
İyi zekalı ya. on saat oldu ben tuşa basalı. on, on. Yine bu aptal geldi. Bak kaptırdı topu. Ya küçücük Messi'ye top kaptırıyoruz ya.
Doğru ya. Ulan.
Bak bak yine aldı. Allah'ın fındık faresi kendini yere attı şimdi.
İçeri. Ebesinin. Belki top bana çarpar da gol olur diye oraya geçtim. Neyse.
Ya at artık bas at artık ya. Daha kaç saat önce basmam lazım ya.
Lan oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu.
Allah'ım Kur'an çarptırırsın.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's F M station.
Penaltılara kalacak bu belli. Belli. Belli.
Abi çıldırırsın ya.
Belli. Harbi diyorum ya. Ben sinir oldum şurada. Lan. Pas atmıyor. Nereye koydun? Neyse.
At artık Vinicius. Neyi bekliyorsun? Davetiye mi bekliyorsun? Özel davetiye mi alacaksın diye ya.
Pardon abi. Pardon abi.
Ay ay ay.
Abi pardon ya.
Koş.
Aşraf Hakimi'sin lan sen. Nasıl yetişemiyorsun o topa? Lan nereye atıyorsun? Bacaksız. Nereye atıyorsun lan? Selamünaleyküm. Ne oluyor lan?
Sane sen bir daha oynamayacaksın bu oyunu.
Bence de. Oynatma abi. Geç içeri. Geç. Son. Ama oha. O, to o topu nasıl oraya attın lan?
Ne ne yaptın ya?
Ne? Tabii. Van Dijk ne arıyor oğlum orada?
Dondu. Dondu. Donuyor sürekli. Oğlum. Hayır.
Allah'ım dönüşe çıldırırsın ya.
Net var ya, penaltılara kaldı bu. Andy.
David bile bu. Abi yemin ediyorum var ya.
David Villa'sın oğlum sen.
Çıldıracağım.
David Villa lan Villa. David Villa. Nasıl atamıyor oğlum ya?
Çıldırırsın ya.
Çıldırırsın harbi. Lan adam böyle durdu çay içer gibi oğlum ya. Pas at diyorum, adam böyle çay içen dayılar gibi durdu. Ne? Lan ben uzaklaştır diyorum. Adam gelmiş bana taca sürüyor topu. Dondu.
Bak yine fındık faresi aldım.
<laughs> Fındık faresi demeyi kes. Nelisin bence de. Ne oldu? Offside mı? Offside'dir ya. Aha, offside. Ben kaymadım çünkü.
Ya fare, tane ne zaman atacaksın pası? Ne zaman atacaksın ya?
Kaptığım gibi uzaklaştıracağım o topu. Ne oluyor lan? Dondu.
Çok saçma.
Harbi. Penaltılara kaldı.
Abi yok böyle bir şey. Maç bitti, oyun yine kasıyor ya.
Vallahi lan. Neyse. Penaltılara kaldı.
Oy oy. Biz var bu Pink'te penaltıda da yeniliriz.
Vallahi. Berabere kalır bence. Sen de.
Hadi. Topla doğru ya.
Hayır be. <laughs> Fındık faresi geldi. <laughs> Fındık faresi geldi.
Fındık faresi sola atacak. Evet fındık faresi.
Pizzana geldi.
Hayır be.
Ya ortaya ya sağa vuracak. Ya ortaya ya sağa. Ortaya attı tabii. Nereye atacak?
Ne yapayım abi? Sen ilk başta ortaya attın. Galiba tam ediyorum. Hayır be.
Başa döndük kral. Bir daha ortaya attım. Başa döndük. Döngü gibi.
Vallahi mi? Ya sağ ya sola. İkisinden biri. Ya sağ ya orta. Ya da sol.
Buraya çok attım ama. Gidik herhalde.
Hayır be. <laughs> Tipe bak oğlum ya. Babam. Hadi at.
Solda, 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 solda.
Pardon atıyorum.
Solda, ortada, ortada. Yes, tuttu.
Helal be.
Atarsam tuttu.
Tutarsam berabere kalıyoruz.
Yo, ben yine kazanıyorum herhalde. Dört golüm var benim. Bir dakika.
Yok ya tutarsam
Abi,
tutarsam büyük ihtimal berabere kalıyoruz. Hadi bekliyorum.
abi büyük büyük ihtimalle tuttu. Vallahi tuttu.
Hayır. Ya son anda yaptım ya.
Üç tane ortadan gol yedi.
Normalde ortadaydım. Son anda belki bir sağ, sağ atar dedim. Bravo.
Hello, everybody, and please join me.
Bravo. Bravo abi. Oğlum benim şarjım kırk beşte otuz üçe düşmüş lan. Abi bir tane oyun önerisi versene.
Ha? Abi. Alo. Alo. Abi.
Geldim.
Bir tane oyun ismi versene bana. Daha doğrusu ö- öneri.
P U B G.
Var.
Ee, ne yapayım?
Geleceksin. Rank.
İyi gel oynayalım birazcık. Ama iyi bir iki dakika bekle geliyorum.
Tamam.